Ben bunu bizim Özkan'ın karı. Çok meraklı. Diyor ki nerede doğurdun? Acı badem mi yaptın? Yeşilköy Hospital mı? <laughs> Ne hospital ya? Para mı vardı o zaman? Bunun babası fakirdi. <laughs> Ben de aza kanaat ediyordum. <laughs> Bunu evde doğurdum. Evde. Yemek yapıyordum. Babasına e, sabah sabah kuymak yapıyordum. Yaparken bir baktım böyle teleme peyniri gibi böyle pırtok pırtok oldu. O an memleketten de şey getirtmiş bu babası. Kuru fasulyeyi böyle haşladım akşam için. Ah nasıl tuttu? Orada doğurmuşum. <laughs> Karıştırarak kuymak çocuğu bu. <laughs> Bak saçlarına Allah'ım yarabbim ondan güzel. <laughs> Yerim ben size. O da onunki bak. Bak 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 bak. Şu güzelliğe bak kızlarımıza bak bak yeğenlerime bak. Aman Allah'ım ya Rabbim. Ay benim güzel yakışıklı.